Normalde anayasada 50. maddede kimsenin yaşına, cinsiyetine ve gücüne uymayan işlerde çalıştırılamayacağı yazıyor. Yasak var böyle bir şey. Ama ilginç bir şekilde hem iş kanununda hem de çocuk ve genç işçilerin çalıştırılmasına ilişkin usul ve esasları düzenleyen yönetmelikte çocuk işçilerin çalıştırılabileceğine ilişkin düzenlemeler var. Birinde diyor ki İş Kanunu 71. maddesinde diyor ki 14 yaşını tamamlamış 15 yaşında ve 18 yaşın aralığındaki çocuklar çalıştırılabilir. Ama tabii bunların eğitimine engel olmayacak ve yaşına uygun işlerde çalıştırılabilir diyor. O dediğimiz, bahsettiğimiz yönetmelikte de çocukların kaç saat çalıştırılacağı yazıyor. Diyor ki 14 ve 15, 14'ü tamamlamış 15 üstü çocukları haftada günde 7 saat, haftada 35'i geçmeyecek saat kadar çalıştırılabileceği yazıyor. Bir de sanat ve kültür reklam faaliyetlerinde çalışan çocuklar var. Onlarda bir yaş sınırlaması yok. Yani 15 yaşını tamamlamış ve altındaki çocuklar da çalışıyor. Onlar için onların koşulları biraz daha iyi. Pedagog eşliğinde çalışıyor. Onlarda işte dinlenme durumları var. Diğer işçiler gibi değil maalesef. Günde 8, haftada 40 saate kadar çalışabiliyor.